3 yıllık sessizlikten sonra kızımdan bir mektup aldığımda, kalbim göğsümden fırlayacakmış gibi çarpıyordu. Tam zarfı açmak üzereyken eşim Ayşe bağırdı. Elindeki bulaşık bezini mutfak tezgahına bırakıp yanıma geldi. Gözleri zarfın üzerindeki yazıya takıldı. "Mehmet, dur bir dakika," dedi endişeli bir sesle. Posta kutusundan aldığım beyaz zarf titremeye başlayan ellerimde duruyordu. Zeynep'in özenli el yazısını tanımıştım. Bugün 31 Ağustos, onun doğum günüydü. Nasıl unutabilirdim ki? Zarfı ışığa tutup içindekini anlamaya çalıştım. Gönderen adresi Bebek'teki dairesini gösteriyordu. Her şeyin alt üst olduğu o lanetli yer. İçeriye koşarak Ayşe'yi çağırdım. Sesim heyecandan titriyordu. Mutfaktan çıkan eşim elimdeki zarfı görünce şaşkınlıkla duraksadı. "Zeynep'ten gelmiş, tam da bugün," dedim. Ayşe zarfa yakından baktı, gözlüğünü düzeltti. "Gerçekten onun yazısı gibi görünüyor," diye mırıldandı. Oturma odasında yan yana oturduk. Pencereden giren ikindi güneşi salonu altın sarısı bir ışıkla doldurmuştu. Dışarıda komşular işten dönüyor, çocuklar bahçede oynuyordu. Ama bizim evde zaman durmuş gibiydi. 3 yıl boyunca boş kalan posta kutumuz, 3 yıl boyunca cevapsız kalan telefon aramalarım, 3 yıl boyunca geri gönderilen hediyelerim. Ve şimdi elimde kızımdan gelen bu mektup vardı. Belki de nihayet konuşmaya hazırdı. Belki bağışlamaya hazırdı. Zarfı açmaya hazırlandım ama Ayşe aniden dur dedi. "Yazıya tekrar bak, bir tuhaflık var. Zeynep'in yazısı hep sağa yatık olurdu. Bu sola yatık. Belki stresliyken değişmiştir," dedim umutla. "Hayır Mehmet, temel yazı karakteri değişmez. Bak şu harflere, Zeynep böyle yapmaz." Ayşe haklıydı. Dikkatli bakınca farklılıkları görebiliyordum. Harflerin arasındaki boşluklar, kalemin kağıt üzerindeki baskısı, her şey yabancı geliyordu. Birisi kızımın el yazısını taklit etmişti. Bu kadar acımasız kim olabilirdi? Zarfı yine de açtık. İçinden çıkan kağıdı okumaya başladım. "Sevgili babacığım, acil yardımına ihtiyacım var. Hastanedeyim ve sigortamın karşılamadığı acil bir ameliyat geçirmem gerekiyor. Doktorlar hemen 500 bin lira bulmazsam hayatım tehlikede olabilir diyor. Kripto para cüzdanıma göndermeniz gerekiyor." Mektubu masaya bıraktım. Bu Zeynep'in konuşma tarzı değildi. O hiçbir zaman bu kadar resmi yazmazdı. Ve kripto para mı? Zeynep bilişim sektöründe çalışıyor, normal banka havalesi kullanırdı. "Kim yapar böyle bir şeyi?" diye sordu Ayşe. "Kim kayıp kızlarını kullanan sahte mektuplarla anne babaları dolandırmaya çalışır?"
Durumumuzu bilen biri dedim öfkeyle. Zeynep'in ismini, adresimizi, aramızdaki küslüğü bilen biri. Hemen telefona sarıldım. Zeynep'in numarasını tuşladım. 3 yıl boyunca defalarca aradığım ama hiç cevap alamadığım numara. Telesekreter devreye girdi. Zeynep kızım, baban arıyor. Lütfen hemen ara, çok önemli. Sağ gösteren el eğer bu hikayeden keyif alıyorsanız, sonrakileri kaçırmamak için şimdi kanala abone olun. Tekrar aradım, yine cevap yok. Üçüncü aramamda mesaj bıraktım. Zeynep, birisi senin adını kullanarak bizi dolandırmaya çalışıyor. Güvende olduğunu bilmem lazım, lütfen ara. Bebek'e gidiyorum dedim Ayşe'ye. Hayır Mehmet, geçen sefer nasıl bittiğini hatırla dedi endişeyle. Bu farklı, kimliğini çalan birisi var ortada. Arabaya binip yola çıktım. İstanbul trafiğinde ilerlerken aklım 3 yıl öncesine gitti. O Eylül günü Zeynep'in kapısında durmuş, Emre hakkındaki şüphelerimi anlatmaya çalışmıştım. Kumara bulaştığını, ailemizi yıkacağını söylemiştim. Ama Zeynep beni dinlememişti. Kocasını seçmişti. Emre o gün nasıl da koruyucu bir tavırla Zeynep'in arkasında durmuştu. Sahte gülümsemesi, yapay nezaketi. Ve şimdi düşünüyorum da, belki de bu mektubu yazan oydu. Kumar borçları için paraya ihtiyacı vardı belki. Bebek'teki lüks daireye vardığımda akşam olmak üzereydi. Kapı zili çaldı, ayak sesleri yaklaştı. Güvenlik deliğinden bakan oldu. Sonra kapı açıldı. Zeynep karşımdaydı. 3 yıl sonra. Saçları kısalmıştı, daha sofistike görünüyordu. Baba dedi şaşkınlıkla. Ne yapıyorsun burada? Sana sormam gereken bir şey var dedim. Bu mektubu sen mi yazdın? Mektubu uzattım. Okudu, kaşları çatıldı. Ben yazmadım bunu dedi kesin bir tavırla. Kim yazmış olabilir dedim. Bilmiyorum ama ben değilim. Tam o sırada Emre göründü. Pahalı günlük kıyafetleri içinde rahat görünüyordu. Zeynep ne oluyor diye sordu. Babam gelmiş, birisi benim adıma sahte mektup yazmış diyor diye açıkladı Zeynep. Emre'nin gözlerinde bir anlık bir şey gördüm. Endişe mi? Suçluluk mu? Kulağa dolandırıcılık gibi geliyor dedi. Polise bildirmelisin Mehmet Bey. 500.000 lira dedim ona bakarak. Kumarda bir gecede kaybedilecek miktar mesela. Emre'nin çenesi gerildi. Ben kumar oynamam dedi. Öyle mi dedim şüpheyle. Baba yeter dedi Zeynep.
Buraya gelip suçlamalar yapamazsın. Gitmen gerek. Kapı yüzüme kapandı. Eve dönerken içimde bir şeylerin ters olduğu hissi vardı. Emre'nin tepkisi, Zeynep'i koruma şekli, kumar lafına verdiği ani savunma. Her şey şüpheliydi. 3 gün sonra akşam 7'de kapı çaldı. Açtığımda karşımda Zeynep duruyordu. Yağmurdan sırılsıklam olmuştu, elinde bir dosya vardı. "Baba, korkunç bir şey buldum" dedi ağlamaklı bir sesle. "İçeri gir hemen" dedim. Ayşe mutfaktan çıktı. Zeynep'i görünce hemen annelik içgüdüleriyle harekete geçti. Dosyayı açan Zeynep masaya kağıtlar yaydı. "Bunlar ne?" dedim. "El yazısı çalışmaları" dedi. "Emre benim yazımı taklit etmeye çalışmış. Satır satır denemeler yapmış. Hatta o sahte mektubun taslakları bile var. Bunları onun çalışma odasında buldum, sigorta evrakları ararken." Her şey netleşmişti. Emre'nin kumar borçları varmış. Haftalık 4-5 kez Kurtköy'deki kumarhaneye gidiyormuş. Borcu 1 milyon lirayı geçmiş. Tehlikeli insanlara borçlanmış. "Aramızdaki küslüğü bildiği için sizi hedef almış" dedi Zeynep gözyaşları içinde. "Babamın kızından haber almak için her şeyi yapacağını düşünmüş. Önce 500 bin isteyecek, sonra başka bahanelerle daha fazla." "Haklıydın baba" diye hıçkırdı Zeynep. "3 yıl önce beni uyarmaya çalıştın ama ben seni dinlemedim. Onun yerine seni hayatımdan çıkardım. Ailem yerine bir yalancıyı seçtim." "Kızım" dedim kollarımı açarak. "Önemli olan gerçeği öğrenmen." Zeynep kollarıma atıldı. 3 yıldır özlediğim kızım nihayet eve dönmüştü. Ayşe hemen sofraya bir tabak daha koydu. Sanki hiç ayrılmamışız gibi üçümüz mutfak masasında oturduk. Eski fotoğraf albümlerini çıkardık. Zeynep'in çocukluk resimlerine baktık. Fenerbahçe maçına gittiğimiz günü, doğum günü partilerini, bayramları hatırladık. "Boşanacağım" dedi Zeynep kararlılıkla. "Yarın avukatla görüşeceğim. Ailemden para çalmaya çalışan biriyle evli kalamam. Beni affedebilir misiniz?" diye sordu. Cevap vermek yerine ona sarıldım. Ailemiz yeniden bütündü. Sahte mektubu aldım ve kibritle yaktım. Kül olup lavaboya aktı. Emre'nin yalanları da onunla birlikte yok oldu. Zeynep eski odasına yerleşti. Sanki hiç gitmemiş gibiydi. O gece mutfakta çay içerken Zeynep dedi ki, "Sana gerçek bir mektup yazacağım baba. Gerçek el yazımla, 3 yıldır söylemek istediğim her şeyi anlatacağım." Dışarıda yağmur yağıyordu. Dünyayı temizliyor, yeni başlangıçlar için hazırlıyordu. Aile her zaman ailedir. Ne kadar zaman geçerse geçsin, ne kadar uzaklaşırsak uzaklaşalım, gerçek sevgi her şeyin üstesinden gelir. Beyaz Kalın onay işareti. Hikaye hoşunuza gittiyse kanalıma abone olun ve bildirim zilini açın. Bir sonraki hikayeyi kaçırmayın.